Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz sosyal medya hesabında yepyeni paylaşım etti. Başarılı oyuncunun güzel paylaşımını görür görmez kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum. Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Zahmetimize değer yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.